Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki gayet keremkerane bir ziyafetgah ve gayet sanatkerane bir teşhirgah ve gayet haşmetkerane bir ordugah ve talimgah ve gayet hayretkerane ve şevkengizane bir seyrangah ve temaşagah ve gayet manidarane ve hikmetperverane bir mütalagah olan şu güzel memleketin sahibini tanımak ve bilmek için etrafına bakar ve anlar ki bu güzel sanatlara ve bu muazzam ikramlara mukabil bu mülkün sahibine bir tesbih, tazim ve şükretmek gerekir. Ve bunun da en güzel yöntemi namazdır. Vicdanın bu yüksek haykırışına karşı nefsin vicdanına morfin vurarak bahaneler üretir. Hava çok soğuk, abdest almaya eriniyorum. O kadar engelim var ki. Hem benim kalbim temiz, niye namaz kılayım ki? Kendimi henüz namaza hazır hissetmiyorum. Her gün namaz kılmaktan sıkılıyorum. Şimdi başlasam nasıl olsa bir gün bırakacağım. Zaman olmuyor, vakit bulamıyorum. Namaz kılmak kısmet meselesi. Allah'tan bir uyarı, bir ışık bekliyorum. Hem gencim, yaşlanınca namaz kılmayı düşünüyorum. Namaz çok yorucu geliyor. Cami çok uzak. Okulda mescit yok.
Peki senin favori bahanen hangisi?